Hoş geldiniz. Önümde AMAZFIT Bip altı var ve bu saati iPhone'da nasıl eşleştireceğinizi göstereceğim. Yapmamız gereken ilk şey saatimizi açmak ve bunu alt düğmeye basılı tutarak açabilirsiniz. Düğmeye basılı tutmaya devam edin. Saatiniz titreşene veya ekranda Images logosunu görene kadar bırakmayın. Tamam, saatim titreşti. Bu yüzden düğmeyi bırakıyorum ve ardından ekranda Amazfit logosu görünmeli ve saat birkaç saniye içinde açılacak. Saat açıldığında ekranda bir dil listesi göreceksiniz. Bu listeyi ekranda yukarı ve aşağı kaydırarak gezinebilir. Saatinizde kullanmak istediğiniz dili bulup üzerine dokunarak seçip uygulayabilirsiniz. Burada onay işaretine dokunun ve Q R kodunu göreceksiniz. Bu iPhone'a Zepp uygulamasını indirip yüklememiz gerektiği anlamına geliyor. Eşleştirmek istediğimiz saati seçiyoruz. iPhone'unuza gidin. İnternetinizin olduğundan emin olun. Bu sayfa, bu sayfa ve bekleyin. Burada internet bağlantınızın ve Bluetooth'un açık olduğundan emin olun. Her ikisine de sahip olduğunuzda iPhone'unuzda App Store'u açın, arama simgesine dokunun, arama çubuğuna dokunun ve sonunda iki P harfiyle Zepp yazın, ardından aramaya dokunun ve bu simgeyle birlikte Zepp uygulamasını görmelisiniz. İndirmek ve yüklemek için Al butonuna dokunabilirsiniz. Ve yükleme işlemi bittiğinde size geri döneceğim çünkü burada internet pek iyi olmadığı için biraz zaman alacağını düşünüyorum. O yüzden kurulum bitince geri döneceğim. Tamamdır, uygulama kurulumu tamamlandı. Artık açmak için aç butonuna dokunabiliriz. Uygulamada Amazfit hesabınıza giriş yapmanız gerekecektir. Hesabınız yoksa hemen burada kaydola dokunup yeni bir hesap oluşturabilir ve ardından giriş yapabilirsiniz. Ama zaten bir hesabım var. Bu yüzden giriş yapa dokunacağım. E-posta adresimi ve şifremi gireceğim ve giriş yapa dokunacağım. Elbette bana birkaç saniye verin. Tamam. Ee, giriş yapa dokunun. Ah, anlaşılan o ki şifre yanlışmış. Bu gerçekten de ilginç bir durum. Şimdi bir bakalım. Bu sefer işe yaradı sanırım. Tamam, giriş yaptıktan sonra izinlerle ilgili açılır pencereler göreceksiniz. Mesela konum izni verebilir veya reddedebilirsiniz. Buna izin vereceğim. Bluetooth cihazları gereklidir. Bu nedenle izin verin. Ve sonra bildirim iznimiz var. Zorunlu değil. Ancak iPhone'unuzdaki bildirimleri saatinizde almak istiyorsanız buna izin vermeniz gerekecek. Ama umursamıyorsanız inkar edebilirsiniz. O zaman şimdi değil, dokunmam gerekiyor ve ana sayfayı görmelisiniz. Şimdi cihaz simgesine dokunun, saate dokunun, kabul ete dokunun.
Gerekli izni verin. Kamera uygulaması açılacak ve yapmanız gereken iPhone'unuzun kamerasını saate doğrultup Q R kodunu taramak. Telefonunuzu elinize alın, kamerayı saatinize doğrultun ve eşleştirme işlemi başlayacaktır. Çift dokunarak izin verin lütfen. Devam edin. Saatinizin ekranında beliren onay işaretine dikkatlice dokunun. Bu işlem saatinizdeki belirli bir ayarı veya özelliği onaylamanızı sağlar. Ardından ileri düğmesine dokunarak devam edin. Bu adım iPhone'unuzdaki kişileri arama ve bulma seçeneğini etkinleştirmenize olanak tanır. Böylece cihazınızdaki kayıtlı kişilere kolayca erişebilirsiniz. Temel olarak bu iPhone'unuzda zaten mevcut olan bir kişi listeniz olduğu anlamına gelir. Eğer bu özellik sizin için önemli değilse veya kişilerinizi arama ihtiyacınız yoksa bu adımı gönül rahatlığıyla atlayabilirsiniz. Çünkü bu genel işlevselliği etkilemeyecektir. Eğer etkinleştirmek istiyorsanız etkinleştire ve ardından devam ete dokunun. Burada eklemek istediğiniz kişileri seçebilirsiniz. Kişiyi seçtikten sonra devam ete, ardından seçili kişilere izin vere dokunun. Bu kişi kişi listesinde olacak ve artık kullanabilirsiniz. Saatinizi kullanarak bu kişileri telefonunuzdan arayabilirsiniz. Ve burada takvim senkronizasyonu var. Bu takvim etkinlikleriyle ilgili bildirimleri saatinize almak istiyorsanız faydalı olur. Eğer umursamıyorsanız bu adımı atlayabilirsiniz. Eğer etkinleştirmek istiyorsanız etkinleştire dokunun ve tam erişime izin verin. Burada tercih ettiğiniz tuş yönünü seçebilirsiniz. Temelde tuşları sağda ya da solda kullanabilirsiniz. Sanırım yaptığı tek şey ekranı ters çevirmek. Evet. Yani solu seçerseniz ekranı ters çevirir ve tuşlar sol tarafta olur. Sağ seçerseniz ekranı bu şekilde çevirir ve tuşlar sağda olur. Ardından ileriye dokunabilirsiniz. Tamamlandı. Tamamlandı. Ve şimdi cihaz sayfasında bip altı bip altıyı görmelisiniz. Ve, e, saatinize giderseniz kullanıma hazır olmalı. Hadi geri dön. Tamam. Ve bu şekilde bu saati iPhone ile eşleştirirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen kanalımıza abone olmayı ve videoya beğeni bırakmayı düşünün.